Trabzonspor 2-0 kazandı. Trabzonspor'un golleri Cornelius, Kuzey'in Kralı attı golünü 1-0 öne geçti. Sonrasında Denswil 2-0'a getirdi ve skor 2-0 oldu. 2-0 bitti. Karşılaşma 2-0 bitti. Trabzonspor'un bu kadrosu Şampiyonlar Ligi ön elemesi için yeterli mi? Playoff için yeterli mi değil mi? Bunu soracağız Ahmet Hoca'ya. Arda kardeşleri soracağız. Bakalım Ahmet Hoca neler söyleyecek. Şimdi önce bir kime gidelim? Sezgin abiye gideceğiz. Sezgin Gelmez'e. Toparlayalım. Sezgin Gelmez neler söyleyecek? Kendisiyle konuşalım. Sezgin Gelmez neler söyleyecek? Evet. Sezgin Gelmez hoş gelmiş. Sefalar getirmiş. Sezgin abi merhabalar.
Bir kez daha merhaba.
Merhaba Sezgin abi. Trabzonspor 2-0 kazandı. Soru şu. Herkes şunu söylüyor, soruyor. Bir, Cristiano Ronaldo Galatasaray'a gelecek mi? Ali Naci Küçük diyor ki Galatasaray görüştü ama Şampiyonlar Ligi'nde oynamadığı için Galatasaray'ı kabul etmedi. Bir, Galatasaray camiasına daha yakın olduğu için şu anda Trabzonspor maçındasın ama bunu soracağım. Böyle bir durum söz konusu olabilir mi? Böyle bir sürpriz olur mu?
Ertem, sen de biliyorsun. Bugün bir beğeniyle bu transfer konuşması hararetlendi, hareketlendi. Galatasaraylılar biraz heyecanlandı ama ben ihtimal vermiyorum bu transferin gerçekleşeceğine. Ama yine de bunu düşünmesi bile, bunların konuşulması bile Ronaldo'nun Galatasaray adını tabii ki bütün dünya biliyor ama Galatasaray adını Galatasaraylı bir taraftarın Come to Galatasaray sözlerini beğenmesi gerçekten güzel olay. Bu tür yıldızlar tabii ki gönlümüz ister ama şu an için ben biraz çok zor görüyorum gelmesini.
Bence de. Lucas Torreira bu arada yarın İstanbul'a geliyor. 1.66 boyunda, onu söyleyelim. 5 maç 2 asisti var geçen sezondan. Arsenal, Fiorentina çok önemli bir futbolcu. 31 maç, Serie A'da 35 maç genelde oynadı. Onu söyleyelim. 6 numara ön libero. Galatasaraylı taraftarların beklediği bir 6 numaraydı ve geldi. Yani geliyor daha doğrusu, imzalandı, onu söyleyelim. Son derece önemli bir karşı futbolcu, son derece önemli bir isim. 2013-2014 sezonundan beri bu arada Mertens'in de Napoli'de oynadığını ve Mertens'in 35 yaşında olduğunu ve Galatasaraylı taraftarların Mertens'i beklediğini belirtelim. Aynı zamanda bir başka konuda Trabzonspor Grillitsch konusunda prensip anlaşmasına varıldı deniliyor. Bu doğru mu?
Ertem, bunu bugün ben de sordum. Trabzonspor yöneticiler burada ama hiçbir şekilde bir sır vermediler. Onlar da bana göre bir beklemediler ama hayır, böyle bir şey yok cevabı da hani bir yalanlama da alamadım ben. Sanıyorum bir iki gün içinde şekillenecek bu ve bugün eğer Kopenhag maçından Trabzonspor iyi bir sonuç bekliyorsa o Şampiyonlar Ligi'ne girip o parayı cebe indirmek, kasaya indirmek düşüncesindeyse bazı noktalara
Fedakarlık yapmak.
takviyeler yapılması gerekecek. Çünkü yani hani tüccar olarak tüccar gibi düşüneyim, bir koyacaksınız, 3 ya da 4 alacaksınız yani bunun karşılığında.
Yani kesinlikle bunun altını çizerek belirtmekte fayda var. Trabzonspor eğer Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorsa %100 en az 3 transfer yapmak zorunda Sezgin abi. Bu kadro yetersiz bence.
Evet, evet, evet. Takviyeler yapılmalı. Senin de dediğin gibi hani 2 olur, 3 olur ama takviye mutlaka şart. Ya,
Peki Trabzonspor sezona hazır mı Sezgin abi?
pardon, pardon.
Trabzonspor sezona hazır mı? Sen şu anda maçı izledin çıktın. Trabzonspor sezona hazır mı? Yani Süper Lig'e hazır mı?
Ya Ertem, yani gerçekten gerçekten bunun cevabı zor. Çünkü bugünkü rakip Trabzonspor hazır ya da hazır değildi cevabını verebileceğimiz bir rakip değil. Yani biraz daha dişli bir rakip olsa, örneğin Sivasspor da çıktı burada daha bir hafta önce. Trabzonspor ona da 4 attı. Bugün 2 attı. Hani rakip ne olacak? Karşısındaki rakip. Bugün ben bir Konyaspor'la oynasaydı Trabzonspor hazır olup olmadığını çok rahat bir şekilde söylerdim. Ama şu var, ben bu maçı alırım dedi. İstediği gibi oynadı. Oyunu yönlendirdi. Kalecisi diyorum Uğurcan, ben olsaydım bir pozisyonda zorlanırdım. Onun dışında maçı bu şekilde götürdüm. Öyle bir maç oynandı yani bugün burada. Trabzonspor'un şunu düşünüyorum, sanıyorum Ümraniye maçını da burada oynayacak. Karagümrük maçını da burada oynayacak. Yani Olimpiyat stadına artık Trabzonspor alıştı. Gerçekten alıştı. Hani neredeyse Kopenhag'ı bildirsinler, o maçı bile burada oynasınlar. O duruma geldi. Kendi sahası gibi. Seyircisi yanında. Trabzonspor bu şartlarda hazır hazır da denilemez. Ama hani 3-4 tane takım bugün hazır mı diye soracak olursanız aldığı sonuçlara göre Trabzonspor hazır değil demek biraz şey olur yani, yalancılık olur diye düşünüyorum. Gerçek dışı olur.
Ben Trabzonspor'a bir santrafor daha lazım diyorum. Trezeguet 90 dakikayı şu anda tamamlayabilecek bir kapasitede değil. Eren Elmalı konusunda Trabzonspor biraz eksik kalıyor. Yani çok randımanlı bir oyuncu değil. Onu da söyleyelim.
Evet, evet. Zaten Trabzonspor artık öyle bir şey duruma gelmiş ki Cornelius'a bağlı. Yani o kafayla indirecek, verecek, asist yapacak ya da gol atacak. Yani tamamen onun kafasına, ayağına kalıyor bütün durum. Yalnız Hani 2-0 sonuç güzel ama ben Trabzonlara buradan bir de uyarıda bulunmak istiyorum. Bunu Sivasspor maçında da gördüm Cornelius'tan. Yani biraz dengesiz giriyor topları. Yani hiç olmadık bir maçın daha 10. 15. dakikasında, bu da bir kenara yani not olarak alınabilir. 10. 15 dakika 10-15 dakikada Trabzonspor 10 kişi bırakabilir Cornelius. Bazı pozisyonlarda
Golde faul yoktu ama Sezgin abi. Golde faul falan yoktu.
yok hayır. Golde faul yok. Zaten seken bir top tamamladı. Ama onun dışında mesela orta sahada şimdi adını hatırlayamayacağım. Bir oyuncunun üzerine yani kabus gibi çöktü. Kabus gibi üzerine geldi. Zaten oyun durdu. Sakatlık yaşandı hani orada. Yanılmıyorsam sarı kart da gördü. Yani dengesiz hareketleri oluyor Cornelius'un. Çok dikkat etmesi gerekir Trabzonspor'un bundan.
Evet, şimdi Sezgin abi Trabzonspor'un evet Süper Lig'e bile daha hazır olmadığını, Şampiyonlar Ligi'nde ise bu kadronun hiç hazır olmadığını, Şampiyonlar Ligi için hatta playoff için hiç hazır olmadığını belirtelim. Özetle bu şekilde.
Evet.
Yani bu gecenin özeti herhalde.
Evet.
Ve transfer şart.
Ertem. Evet. Ertem, çok futbol konuştuk. Biraz futbolun dışına çıkayım mı müsaade edersen? Çok kısa bir şekilde. Çünkü formatımız da bizim o biliyorsun. Olimpiyat Stadı, ben her zaman için çok sevdim bu stadı. Gerçekten bu stat olmasa hani zaman zaman kurtlar indi, ayılar geldi, şu oldu, bu oldu ama bu stat olmasa buralar şu anda inşaattı, evdi. İyi ki bu yer ayrılmış. Fakat Şampiyonlar Ligi finali oynanacak bir stat burası bu sene. İnşallah bir hastalık falan görmeyiz yeniden. İki Avrupa'nın en iyi takımı, hatta bunlardan biri inşallah Trabzonspor olur. Burada alıştığı statta o final oynar. Ama Ertem geldik. Basın otoparkı var. Basın otoparkına arabayla giremiyoruz. Tuvaletin lambası yanmaz. Fotokopi bozukmuş, kart basılmıyor, esame listeleri ele verilmiyor, ele gelmiyor. Ya bu kadar güzel bir stat. Kimse ilgilenmiyor mu diye hakikaten bir isyan etmek geçiyor burada insanın içinden. Ben 2,5 saattir buradayım. İnan bir damla su içemedim burada. Ağız kuruyor, bir şey yemek isteseniz yok. Yani tam bir esaret yeri gibi Olimpiyat Stadı. Ama baktığın zaman İstanbul'un en iyi statlarından biri, en büyük statlarından biri. Buraya gelen insanlar bunu yaşıyor. Artık dinleyen mutlaka vardır. Bir dahaki maçta da umarım tedbir alınır bunlara.
Teşekkürler. Sezgin Gelmez'e, Sezgin abiye çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Umarım sık sık görüşürüz. Tekrar hoş geldin diyorum.
Çok teşekkürler Sezgin abiye, çok teşekkürler. İyi görevler diliyorum. Sezgin abi bu işin emekçisi, son derece önemli ve şu an çantası yine basın odasına koşturacak.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Abdullah Avcı'ya gidecek. Oradan oraya gidecek. Çok teşekkürler. Kolaylıklar diyorum Sezgin abiye. Evet.
İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi sevgili dostlar şunu söyleyeceğim. Bugün Çok net iki şey gördüm ben. Bir tanesi Trabzonspor'un henüz hazır olmadığı, İstanbulspor'un lige hazır olmadığı. Diğer taraftan İstanbulspor'la beraber Bayern Münih ise şampiyonluğunu ilan etti. Yani yanlış görmediysem Bayern Münih 6-1 kazandı. 6-1 kazanan bir Bayern Münih. Yani olacak iş değil. İlk 12 dakikada, 10 dakikada 2-0'lık bir skor. 2-0. Yani olacak iş değil. Yani 2-0'lık bir skor. Olacak iş değil. Mane de gol attı bu arada. Onu da söyleyelim. Mane'nin golü attığını belirtelim. 6-1, yani yanlış görmediysem 6-1 kazandı. Bayern Münih 6-1 kazandı ve en önemli noktalardan bir tanesi de şu. İstanbulspor eğer böyle giderse küme düşer. Trabzonspor bu futbolu oynarsa şampiyon olamaz. Bayern Münih ise yani bence ligden çekilsin. Bence Bayern Münih ligden çekilsin. Çünkü Bundesliga'da bu sezon haksız rekabet olur. Lewandowski'nin ikiz kardeşi mi var? Bugün Lewandowski bile seyrettiyse Allah Allah demiştir ya. Yani ben yokken de 6 tane atıyor. Ben varken de 6 tane atıyor. Ben zaten varken 4 tane attım. Yokken bu 6 tane kim attı? Sistem gol attı. Bakın olacak iş değil. Kimmich galiba. Bir serbest vuruş. Eintracht Frankfurt maçı. Attığı gol akıllara zarar. Adam sise meydan okuyor Bayern Münih ya. Bayern Münih havaya meydan okuyor. Olacak iş değil. Neyse. Şu bir gerçek. Bayern Münih bu futbolla şampiyon olur zaten birinci haftadan. Şampiyonluğunu ilan eden tek takım Bayern Münih. İki, haksız rekabet. Borussia Dortmund'a falan çok yazık olur. Çok yazık olur. Ve lütfen hani bir an evvel buna bir çare bulmalı Alman Bundesliga Ligi. Ahmet Hoca sanırım yazısını yazdırıyor arkadaşlar. Ayrıca ligdeki diğer transfer haberlerini soruyorsunuz bana. Transferle ilgili çok önemli bazı gelişmeler var. İşte Fenerbahçe Maxi Gomez, Uruguaylı futbolcu, 25 yaşındaki futbolcu Maxi Gomez'le ilgileniyor. Valencialı. Valencia'da forma giyiyor. İşte 5 gol 3 asist, 5 gol 3 asist. Hani Maxi Gomez Uruguaylı tamam da her Uruguaylı, her golcü alıyorsanız Uruguaylı Maxi Gomez'i değil Cavani'yi, babasını getirin, abisini getirin yani. Golcünün babasını getirin. Yani Fenerbahçe'nin aynı Trabzonspor için söyledikleri Fenerbahçe için de geçerli. Fenerbahçe'nin son derece ciddi bir golcüye ihtiyacı var. Hani bu Maxi Gomez değil. Evet, bir Uruguaylı alınacaksa Cavani olsun yani. Edinson Cavani'yi alalım.
Yani bu Fenerbahçe benim bildiğim Fenerbahçe değil deriz bu sefer. Hani bu Barcelona benim bildiğim Barcelona değil sözünü Fenerbahçe'nin inşallah böyle hani UEFA Avrupa Ligi'ne kalırsa işte bundan sonraki maçı Avusturya Wien'le oynayacak. Avusturya Wien'i geçtikten sonra playoff'ta UEFA Avrupa Ligi'ne kalacak ama Fenerbahçe hani benim bildiğim Fenerbahçe olmaz Allah korusun. Yani bir tane Fenerbahçe'nin gerçek bir golcüye ihtiyacı var. Bugün nasıl Trabzonspor'un İstanbulspor karşısındaki 2-0'lık galibiyetini hani çok ciddiye almıyorum. Çünkü İstanbulspor çok kötüydü bugün. Trabzonspor'un karşısında çok ciddi bir rakip olsaydı Trabzonspor bence hani yani istediğini yapamazdı. Trabzonspor o futbolu sergileyemezdi bugünkü. Yani böyle o kadar elini kolunu sallaya sallaya rahat rahat oynayamazdı. Belki de şunu da söylemekte fayda var. Trabzonspor belki de İstanbulspor çok kötü oynadığı için Trabzonspor kötü oynadı. Hani bizim milli takımımız Arjantin'le, İspanya'yla, Fransa'yla ne bileyim Türk takımları böyle hani dünyanın en büyük kulüpleriyle oynadığı zaman rakip takımlar oynayamıyor. Bunun bir sebebi var. Çünkü adamların aklını alıyoruz sahada. Neden? Bilmediğimiz futbolu oynatıyoruz. Onların bilmediği bir futbol oynuyoruz. Onların bilmediği bir futbol oynadığımız için adamlar şaşırıyorlar. Ne oluyor ya diye. Bunun adı nasıl futbol? Ne futbolu diyorlar. Fenerbahçe alacaksa Cavani'yi almalı. Hani Maxi Gomez'i değil. İsmi güzel. Yani futbolu Valencia'da, İspanya'da 5 maçta 3 gol, yani 5 maç diyorum, 5 gol, 3 asist. Ne olursa olsun yani. Fenerbahçelik bir adam değil. Lucas Torreira 6 numaralı futbolcusu Galatasaray'ın geliyor. Hayırlı uğurlu olsun Galatasaray'a. 1.66 boyunda. Fiorentina'da işte İtalya'da genelde geçen sene 35 maç, Serie A'da 31 maç. Bakın 5 maç, 5 gol, 2 asist. Bu adam 6 numara. Fenerbahçe'nin istediği Maxi Gomez, 25 yaşındaki Uruguaylı forvet. Valencia'da 5 gol, 3 asist. Galatasaray'ın aldığı Lucas Torreira, Arsenal'lı, Fiorentinalı, o 6 numarası herkesin beklediği Lucas Torreira 5 gol, 2 asist. Şimdi hani bir tanesi İtalya'da, bir tanesi İspanya'da, bir tanesi Fiorentina'da. Playa gelmiyor arkadaşlar. Olmadı playa. Yani onun için Fenerbahçe aman yani aman Maxi Gomez falan filan sakın yani. Sakın onu almayın. Sakın o adamı almayın. Sakın.
Cavani Fenerbahçeli olsun diyorum ben. Cristiano Ronaldo Galatasaray'da diyorlar. Ali Naci Küçük bir açıklama yapmış. Evet, haber doğru. Cristiano Ronaldo Galatasaray'la, daha doğrusu Galatasaray Cristiano Ronaldo ve menajerinin kapısını çaldı. Galatasaray yönetimi bir dirsek teması kurdu. Galatasaray Cristiano Ronaldo'yu renklerine bağlar mı bağlamaz mı? Çok büyük bir heyecan yarattı Galatasaray. Akşam saatlerine kadar hele hele bir beğeni, Cristiano Ronaldo'nun bir Türk hesabını beğenmesi ateşi daha da körükledi. Ronaldo Galatasaray'a gelir mi gelmez mi? Ronaldo Galatasaray'la olur mu olmaz mı? Cristiano Ronaldo için besteler yapılmaya başlandı. Cristiano Ronaldo için hesaplar, eski hesaplar karıştırılmaya başlandı. İşte Real Madrid formasıyla oynadığı maçlar falan böyle. Galatasaray'ın Real Madrid'de oynadığı maçlardan. Ama Ali Naci Küçük son noktayı koydu. Dedi ki hayır, bu transfer olmuyor. Çünkü Cristiano Ronaldo Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Şampiyonlar Ligi'nde oynasaydı Galatasaray bu transfer gerçekleşebilirdi. Onu da söyleyelim. Öyle diyor. Yani Ronaldo öyle demiş. Ben Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak bir takıma gitmek istiyorum demiş. Galatasaray için Mertens ismi geçiyor. Onu da söyleyelim. Mertens Napoli'li futbolcu, 35 yaşında. Yani Mertens Napoli'de santrafor, 1.69 boyunda. Bir de bu da çok küçük boylu bunlar. Yani çok kısa boylular. Bir tanesi 1.69 Mertens. Öbür tarafta işte yarın gelecek olan Lucas Torreira artık bugün gelecek diyelim. Lucas Torreira 1.66 boyunda. Sahada çok kısa boylular. Yani Okan Buruk kendi gibi futbolcuları seçiyor herhalde. Yani Okan Hoca kısa boylu, böyle sahada pırpır futbolcuları seçiyor. Yani santrafor mevkiinde de, çünkü Mertens Napoli'de santrafor, önemli bir golcü. Evet, 2013-2014 sezonundan bu yana İtalya'da, onu söyleyelim. 2013-2014'ten beri Napoli'de 37 maç, 13 gol, 2 asist. İtalya'da. Serie A'da 30 maçta 11 gol, 2 asist. Geçen sene genelde 37 maçta 13 gol, 2 asist. Serie A'da yani lig maçlarında 11 gol, 2 asist. 1.69 boyunda. Boyuna niyeyse takmış durumdayım böyle. 1.66. Fiorentina'da 31 maç, işte 35 maç oynamış, 31 maç oynamış. Son derece önemli Lucas Torreira'da. Onu da söyleyelim. Lucas Torreira'ya geçtim birden Mertens'ten. Hah. Bu nedir? Felipe Melo Cristiano Ronaldo'ya bir mesaj verdi. Come to Galatasaray diyor bakın. Felipe Melo come to Cimbom.
Ben ne dedim come to?
Galatasaray.
Come to Cimbom. Felipe Melo come to Cimbom diyor. Cristiano Ronaldo için Felipe Melo da devreye girdi. 433 falan demiş ki what? What? 433 biliyorsunuz çok önemli bir spor ne diyeyim hani sosyal medya hesabı. Hani Twitter'da, Instagram'da çok çok önemli. Onlar bile ne oluyor demişler. Yani ne oldu? Felipe Melo da diyor ki come to Cimbom diyor Cristiano Ronaldo'ya. Ama o transfer olmaz, onu söyleyeyim size. Hayal. Kimse hayal satmasın. Şimdi şunu da söyleyeceğim. Fatih Terim Drogba'yı ağırlamış evinde. Ziyaretin, nezaketin ve tevazun için teşekkür ederim demiş Drogba'ya. Yalıkavak'taki evinde Fatih Hoca. Onu söyleyelim. Didier Drogba için evinde ziyaret ediyor Fatih Hoca'yı. Şunu da onu da belirtelim. Artı Erden Timur İtalya'da. Sayın Erden Timur İtalya'da. Alexis Sanchez için görüşmeler sürüyor. Inter'de biliyorsunuz ve Alexis Sanchez için son derece önemli, son derece önem arz eden bu oyuncu, bu Şilili futbolcunun hani ben bir ara River Plate'e falan gideceğini duydum. Daha sonra işte Boca'ya gideceğini duyduk. Bir sürü haber çıktı. İtalya'dan ayrılacağı, Serie A'dan ayrılacağı ve Güney Amerika'ya gideceğini duydum ama hani Türkiye olabilir mi? İşte bak kimse Şampiyonlar Ligi olmadı mı gelmiyor. Şampiyonlar Ligi yoksa ben de yokum diyor. Şampiyonlar Ligi yoksa biz de gelmiyoruz diyorlar. Alexis Sanchez. Yani orada da böyle bir tıkanıklık var. Gelir mi? Gelebilir. Olabilir. Çok fazla para verirse gelir. Onu söyleyelim. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bugünkü maça döneceğim tekrar. Maça dönmeden önce Fenerbahçe'ye Vladimir Putin sloganından dolayı UEFA stadın bir bölümünü kapatma cezası verdi. 5000 kişilik bir tribün ve bu 5000 kişilik tribünün cezasını da ertelemeli yapmış. Yani 2 yıl. Yani onun için bir bölümü kapatılmış 2 yıl. Onu söylemekte fayda var. Fenerbahçe'mizde Dinamo Kiev arasında sahamızda oynanan UEFA Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme maçı esnasında rakip takımın golünden sonra tribünlerimizin bir bölümünün duyulan kulübümüzü temsil etmeyen ve kulübümüzü kurumsal duruşunu yansıtmayan söyleme karşı UEFA tarafından başlatılan soruşturma kararı açıklanmış. Bugünden geçerli olmak üzere 2 yıl süre için denetime tabi şekilde ertelenmiş. 50 bin euro para cezası ve en az 5 bin koltuktan oluşan kısmi stadyum kapama cezası verilmiş. Geçmiş olsun. Yani UEFA O para cezasını niye verdi bilmiyorum yani. Fenerbahçe yönetiminin, Fenerbahçe'nin akil taraftarının hiçbir suçu yok. Fenerbahçe'nin taraftarla bağırmayanlar ne olacak? Tamam 5000 kişi falan da neye göre seçilecek yani? Şaka gibi. UEFA yine saçmalıyor yani işte. Fenerbahçe oldu mu UEFA acımıyor yani. Tuhaf bir şekilde. Fenerbahçe düşmanlığı sınırları aşmış benim gördüğüm kadarıyla. Yazık. Erce kardeşler biliyorsunuz Hatayspor'a gittiği için Arda kardeşler, abisi, öz abisi Arda kardeşler Trabzonspor maçına 4 yıl sonra verildi ve bugün maçı yönetti. Trabzonspor'un İstanbulspor deplasmanında oynadığı karşılaşmayı yönetti. Bundan dolayı da futbolda bir devrim gerçekleşmiş oldu böylelikle. Hayırlı uğurlu olsun vatana, millete. Bunu da söyleyelim. 4 yıl sonra ilk defa bir Trabzonspor maçı yönetti Arda kardeşler. Bir milat. Herhalde federasyon, MHK falan ya gitsin de Erce hemen bir tane bir maç verelim Arda kardeşleri diye bu maçı verdi. Bu da yanlış yani. Daha hemen gider gitmez bir maç vermesi de yanlış. Yani bu kadar göze soka soka olmaz yani. Peki başka böyle ne verebiliriz dediğimde başka bir şey yok. Ligin ilk golünü Cornelius attı. İkinci golünü Denswil attı. Görüşeceğiz tekrar. Sizleri çok çok seviyoruz. Lütfen Beyaz Futbol YouTube kanalımızı takip ediniz. Beyaz Futbol YouTube kanalımıza abone olunuz. Bol bol beğeni atınız. Beyaz Futbol YouTube kanalımıza abone olmayanları lütfen zorla abone ediniz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakınız. Beyaz Futbol'dan, derin futboldan ayrılmayınız.